Üç gündür haber alınamıyordu. Evinde ölü bulundu. Görüntülerin adresi Davraz Mahallesi. Davraz Mahallesi'ndeki bir sitede oturan altmış yedi yaşındaki Masume Demirbilek'ten üç gündür haber alınamıyordu. Kendisinden haber alamayan yakınları durumu polis ekiplerine bildirdi. Ekipler kadının ikamet ettiği adrese geldi, evinin kapısını açtı. Eve giren polis ve sağlık ekipleri kadının öldüğünü tespit etti. Savcı incelemesinin ardından Demirbilek'in cenazesi Isparta Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan ekipler tarafından olayla ilgili inceleme başlatılırken altmış yedi yaşındaki Masume Demirbilek'in ölüm nedeni araştırılıyor.